Delirttiniz oğlum beni, delirttiniz ya. Nerede aslanım bu yeni video? Hüseyin abi nerede abicim? Başlıyor oğlum, başlıyor. İzlemeyeceğim ben, siz izleyin. Maymuna çevirdiniz lan beni. Baksana şu halime. Niyazi abi bu beni vurdu abicim. Hayır oğlum, ben de vuruldum. Lan oğlum kaç defa söyledim sana kendi yaşıtlarınla oyna diye. Kaybol buradan çabuk. Bak bak hala bakıyor bir de. Şimdi ben buraya saklandım mı kimse beni görmez abicim. Yalnız kafam tamam da popom açıkta kaldı. Lan oğlum şapşik. Hem paran yok cebinde hem de bir de alışverişe gelmişsin. Toz ol buradan. Çağıracağım şimdi güvenliği. Anam anam ne yapıyor lan bu? Abi bu kafayı mı yemiş, ne yapıyor böyle hoplayıp? Lan oğlum düşeceksin lan şimdi. Ya bak şimdi bak bu kesin düşecek ha. Dur dur tutayım seni, dur dur düşme. Dur öyle dur, kıpırdama oğlum. Lan ay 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 vallahi kesin düştü şimdi. Bak izleyin ay. Hop hop tuttum seni ha. Hadi benim sayemde düşmekten kurtuldun ha köftör. Peyniri sen mi yedin lan Miki fare? Sen yedin, doğruyu söyle çabuk. Gördüm sen yedin. Oğlum yurt dışına gideceğim ben bu paralarla, elleme. Pasaportum bir çıksın kedi adasına gideceğim. Ya elleme dedim sana ya. Benim bunların hepsi. Oğlum Şevki çok yüksekteyiz lan biz. Buradan nasıl ineceğiz abi? Geri geri gidersem hep beraber ineriz belki yumuşak inişe. Olur mu? Ay ay düştüm. Lan sarı kafa ne yedin sen akşam? Sarımsak mı yedin? Leş gibi kokuyorsun. Ne alaka abicim? Soğan yedim, al bak. Ben buraya zıplarım ay. Ben de zıpladım. Ay anam of. Niye bu bina dönüyor ya? Oy. Cam varmış ya. Ay Allah. Ben bayıldım.
Hey!
Basket.